Tanıyanlar edenler yani öyle yapıyorlar. Zaten yolda falan gördüklerinde de öyle oluyor genelde. İngilizce öğretmenliği kaç ki asla bilmiyorum. Asla bilmiyorum. Yani neyse ne arkadaşlar, üstünüzden büyük büyük kalktı. Bütün bir sene boyunca oturdunuz, kendinizi sıktınız. Ee, insanın sırf o psikolojiyle bir sınava girmesi bile gerçekten kolay bir şey değil. E, çünkü bir de sürekli olarak hayat boyu size şu öğretiliyor. Ee, işte ne bileyim işte üniversite okumamak şöyle, üniversite okumamak böyle, cart şöyle, curt böyle. E, ille de hukuk oku, ille de tıp oku, ille de e, psikolog ol, ille de cart yap, ille de curt yap diye üstünüze çok geliyorlar. Yani her bölümün farklı farklı güzellikleri var. Ee, Türkiye'de en anlaşılmayan konu bu ne yazık ki. Benim çok da üzüldüğüm bir konu yani bu arada. Bir sürü farklı alan var, bir sürü farklı dal var. E, inatla çocuklara sistem gereği şu da öğretilmiyor birçoğunuza. Daha çok küçük yaştasınız. Çok kolay manipüle de edilebiliyorsunuz. Hiç kimseye şu öğretilmiyor yani. Zaten sen sevdiğin bir şey yaptığın sürece hani er ya da geç hani başarıya bir şekilde ulaşacaksın çünkü kendine ulaşmak istiyorsun. O hırsı gösterebiliyorsun. Ama sevmediğin bir bölümde, e, sevmediğin bir üniversitede, e, sevmediğin bir hayata mahkum oluyorsun aslında. Bir şeyleri yaptığında hep istemeye istemeye yaptığın için hep işin sonu böyle kapalı kapılara geliyor. E bu denince çok kızılıyor işte, yani hayallerinin peşinden git denince hani kızıyorlar ama e, eğer ki sen gerçekten yeteneğinin olduğu, becerinin olduğu bir şeye yönelirsen yani o, o kapı kolay kolay kapanmıyor yani. Bir şekilde dönüyor, dolanıyor, çarpıyor, sekiyor, seni buluyor yani. Bir şekilde. Her şey geçtim. Bu da her zaman e, lütfen kendinize bir stres olarak bakmayın da tamam geçti, gitti, bitti. Ben iyi miyim? İyiyim. E, iğrenç bir insan mıyım? Hayır, iğrenç bir insan değilim. Yani bu sınava bir daha giriliyor mu? Evet, kesinlikle giriliyor. Yani kazanınca ve bitirince çok mu bir şey oluyor? Oluyor tabii ki de. Çok oluyor. Hem de aa neler neler tabii tabii. Dünyanın sonu mu değil. Aileleriniz de belli bir süre sonra konuşmayı kesiyor bu arada. Aileleriniz çok başınıza kakıyorsa, çok beyninize beyninize vuruyorsa e, onlar da belli bir süre sonra susuyor, emin olabilirsiniz. <clears throat> Yani bu sınav sisteminin içerisinde, yani Türkiye'deki bu döngünün içerisinde emin olun en az suçlu kişi sizsiniz. En başta tabii ki de kendinizi suçluyorsunuz. E, ama emin olun en az suçlu insan sizsiniz bu sistemin içerisinde. <clears throat> Chat Pelin'in diğer odasına oldu bilen bir yazıyor. Yıkıldı. Yıkıldı. Bir radyoaktif patlama sonucu yıkıldı. Batuhan da burayı elleriyle tekrar yaptı. Düzeltmeye çalışıyoruz bakalım. <clears throat> Çocuklar bir...